Selamun aleyküm canlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok güzel haberlerim var sizlere. Bu videoya sizlerden en az 1000 like bekliyorum. Siz yaparsınız. Haydi videoya. Louis kahramanına gelecek olan Creed kostümünün anketleri, oylamaları vesaire başladı. Türkiye'yi temsil eden Türk bir yarışmacı var burada arkadaşlar. İrem Turan. 121 608 tasarımının numarası. Tasarımı bu şekilde. Gerçekten şık, hoş, güzel bir tasarım yapmış kendisi. Kendisini tebrik ediyorum. Şurayı bir kaldıralım. Şuraya bakar mısınız abi ya? Gerçekten çok beğendim bu tasarımı. Louis kostüm tasarım yarışmasının olduğu web sitesine geliyorsunuz. Sitenin linki videonun açıklama kısmında mevcut. Yorum kısmında da sabitlerim. Arama kısmına 121 608 yazdığınızda direkt alt tarafa İrem'in tasarımını getiriyor arkadaşlar. Şöyle bir tasarım büyüteyim. Tasarım bu şekilde. Telefondan giriyorsanız direkt şuna basarsınız. Ya da şu login ekranından tıklayıp ID sunucu yazıp hesabınıza kod gönderip o kodu buraya yazıp giriş yapmayı da deneyebilirsiniz. Desteği hak eden güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Evet canlar, Mobile Legends oyunu yepyeni bir kahraman getiriyor. Kahramanın Silvana ile bir bağlantısı olacak. Kahramanla ilgili detayları ekranda görüyorsunuz. Normal insan formunda olan kahraman skill shotlarını kullandığı zaman farklı bir forma dönüşecek ya da yanında böyle bir şey olacak. Büyük bir ihtimalle kendisi farklı bir forma dönüşüyor. Dediğim gibi Silvana ile de bir bağlantısı olacak kahramanın. Artık yani nasıl bir bağlantı? Kardeşlik mi yoksa bir ilişkisel anlamda mı bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir detaylara bakalım. Çok ilginç bir kahraman geliyor. Öyle böyle değil ve bu kahramanın gelişiyle birlikte Mobile Legends oyunu işbirliği getirecek ve bu işbirliği de %90 Naruto olacak arkadaşlar. MLBB X Naruto işbirliğinde oyunda görmemiz an meselesi. Bilginiz olsun. Şu detaylara bakar mısınız ya? Bunun savaş alanında nasıl bir duruşu, nesi olacak anlamadım ki. Şu an karşısında Tigreal var arkadaşlar, görüyorsunuz ve insan formundaki kahraman farklı bir forma bürünmüş. Şu an insan formunda bakın. İnsan formundan farklı bir forma geçiyor gibi hissettim ben. Şimdi detaylarına bakacağız. Birinci skill'in detayları şöyle ileriye doğru sıçrayıp bir daha sıçrıyor. Yani böyle Paquito'nun şeysini anımsatıyormuş, skill shot'larını. Yani rakipleri böyle tutup bir anda kaydırabiliyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle olacakmış. Öyle deniliyor. Devamına bakalım. Kahramanın ikinci yeteneğine bakacağız. İkinci yeteneğimizde böyle kendini ileriye doğru atıyor. Abi nasıl bir hero bu lan? Lancelot'un yeteneği gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ultisini göreceğiz. Ultide bakın bir farklı bir forma dönüşüyor ultideyken. Şöyle bir forma dönüşüyor. Acayip merak ediyorum ne zaman gelecek diye. Yakında düşer zaten sunuculara. Oyunumuza 127. kahraman olarak gelecek olan kahramanın da Dönüşümü bu şekilde arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Bunlar tam oturmuş verileri değil. Yeni kahraman bu forma girecek. Yani bir insan formu olacak. Bir de ekranda görmüş olduğunuz gibi bu formu olacak. Ultisini kullandığı zaman. Dediğim gibi yeni gelecek olan kahramanlar Naruto işbirliğinin Mobile Legends oyununa gelmesi için gelecek olan kahramanlar olacak. Yeni gelecek olan kahramanların Naruto işbirliğinin habercisi olmasının bir nedeni de, yani delili de ekranda görmüş olduğunuz bu görsel. Bakın. 127. kahramanın sinematiğinden bir görsel. Sağ tarafta Naruto'dan görüyorsunuz. Arkadaşlar bunun gibi birçok kanıt ve delil var. O yüzden Naruto işbirliğinin gelmesi çok yüksek bir ihtimal. İlerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Burada da kahramanın getireceği anime ile ilgili bağlantıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Zhuxin kahramanı 125. kahraman olarak oyunumuza gelecek. 126. kahraman olarak oyunumuza bu kahraman gelecek. Suikastçı rolünde, hikayesindeki görseller bu şekilde. 125 Zhuxin, 126 bu kahraman, 127'de ilk gösterdiğim kahraman olacak arkadaşlar. Mobile Legends oyunu getireceği 125. kahramandan sonraki 126 ve 127. kahramanlar Naruto işbirliğinin olmasını sağlayacak kahramanlar olabilir arkadaşlar. İlerleyen günlerde Mobile Legends oyunundan büyük sürprizler bekliyorum açıkçası. Bu kahramanla birlikte gelecek olan Naruto serisinde ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Sasuke diyor. Yani bilmiyorum neler olacak ya. Gerçekten çok ilginç şeyler bekliyor bizi ileride ama biz şuna odaklanalım. Oyunumuza 125. kahraman olarak Zhuxin geliyor. 126. kahraman olarak ekranda görmüş olduğunuz bu kahraman suikastçı rolünde geliyor. 127. kahraman olarak da bu kahraman geliyor savaşçı rolünde. Bilginiz olsun. Ben özellikle bu kahramanı çok merak ediyorum. Çok bekliyorum. Zor bir kahraman olacak arkadaşlar. Yeni gelecek olan kahramanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Son edindiğim bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Mobile Legends oyunu koleksiyon alanında MLBB X Naruto alanını oluşturacak. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Zhuxin'den sonra oyunumuza gelecek olan 126. kahraman, 127. 128. ve 129. kahramanlar Naruto işbirliği ile alakalı kahramanlar olacak. Normal şartlara baktığımız zaman oyunumuza 3 ayda bir kahraman geliyor. Zhuxin'den sonra diğer gelecek olan kahraman 3 ay sonra gelecekse 1 yıl bekleyeceğiz Naruto'nun gelmesi için. Bence Mobile Legends oyunu bu kahramanları daha erken getirebilir. İşbirliği altında daha erken getirebilir. Oyunumuza 129. kahraman olarak gelecek kahraman Gaara'nın kostümünü taşıyacak Naruto'da. O da bu şekilde olacak. Gaara'nın hareketlerini burada görüp ezberlemek bizim için iyi olacak. Çünkü Mobile Legends oyunu Naruto işbirliğini getirebilmek için bu kahramanları getireceği için ulti ve skill shot'lar buna benzer bir şey olacaktır. Gelecek olan 128. kahramansa Sakura'yı temsil edecek Naruto'daki.
Onun da ulti ve skill shotları bunun gibi olacaktır. 128. kahraman. Ciddi anlamda MLBB X Naruto işbirliği çok sağlam geliyor. Öyle böyle diye arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi 127. kahramanımız. Bu da Naruto işbirliğini getirebilmek için oyuna gelecek olan kahraman. Ve 127. kahramanımız Naruto işbirliği için Naruto'yu temsil edecek. Böyle değişik efektlerde falan. Nasıl uyarlayacaklar gerçekten çok merak ediyorum ya. Bu da farklı görseller. Bunların hepsi gelecek olan işbirliği ile alakalı arkadaşlar. Yani boşa göstermiyorum bunları sizlere. Bu efektleri Mobile Legends oyununda %90 göreceksiniz. 126. kahramanımız da Sasuke'yi temsil edecekmiş. Naruto oyunundaki Sasuke'nin ulti skill efektleri de bu şekilde olacak. Yani biliyorsunuz Mobile Legends oyunu bazı kahramanları böyle animeden alıp oyuna getirdiği oluyor. Belki de Naruto'daki bu kahramanlar için de aynı şey olacak. Yeni kahraman bilgileri bu şekildeydi. Farklı detaylar muhakkak çıkacaktır. Bütün detayları A'dan Z'ye sizlerle paylaşıyor olacağım. MLBB X Naruto işbirliği şimdiden hayırlı olsun. Sezon 33 Haziran ayının 21'inde geliyor arkadaşlar. Sezon kostümü, sezon 33 ilk yükleme kostümleri, bunlar hakkında geçtiğimiz videolarda bilgi verdim. Yakında kesinleşecektir. Yeni sezon geldikten bir hafta sonra yeni kahramanlar gelir. Yeni sistem bu şekilde biliyorsunuz ve Haziran ayının 29'unda da Zhuxin'i oyunumuzda göreceğiz. Ve Haziran ayının 19'unda da Next projesi gelecek. Bir değişiklik olmazsa bu projeyle birlikte Granger'ın revampı, Yu Zhong'un revampı, eski hali yeni hali hepsini görüyorsunuz ekranda. Bunlar da oyunumuzda olacak. Yin kahramanı ile ilgili de revamp söz konusu, ultisi revamplanıyor arkadaşlar. Bütün kostümlerde. Normal kostümleri, giriş animasyonlarında da değişiklik var mı bilmiyorum ama şimdi ulti formunu göreceğiz Yin'in. Baktığımız zaman bu şekilde olacak arkadaşlar. İlginç. Ya daha da bir efektif yapmışlar. Özellikle şöyle dönerken gördünüz değil mi? Bakın şuradaki hareketleri, işaretleri görüyorsunuz değil mi? Yinciler aradaki farkı çok rahat bir şekilde anlayacaktır zaten. Yenilikler arasındaki farkı göreceğiz. Bakın. Yani böyle efekt eklemiş Mobile Legends oyunu. Onu söyleyebilirim. Bu da M-Word kostüm arkadaşlar. Bakalım. Yani ben M-Word kostümünün şu anki halini bilmiyorum. Yani kostüm efektlerini de aklımda tutmuyorum arkadaşlar ama yine oynayanlar aradaki farkı gayet iyi bir şekilde anlamıştır zaten.
Bu da yıldız üyeliğin efektleri arkadaşlar. Ulti efekti. Bakalım yıldız üyeliğe. O da bu şekilde olacak. Dönüşüne bakalım. Attack on Titan kostümüne bakalım. Onunla ilgili de bir yenilik söz konusu. Attack on Titan'da da böyle olacak. Canlar, Background, arka plan dediğimiz bir durum var Mobile Legends oyununda. Hero'ya tıkladığınızda arka planı gelir. Louis'nin yeni arka planı, Van Van'ın yeni arka planı Zushin'le aynı olacak. Zushin'le birlikte arka plan yenilenecek. Ling'in de arka planı bu şekilde olacak ki Mobile Legends oyunu Ling'le ilgili bazı şeyleri düzenledi. Hanabi'nin de aynı şekilde arka planı yenilendi ama bu sefer fark ettiyseniz o karanlık taraf şeklinde oldu. Yani farklı bir animasyon oldu. Hanzo'nunki bu şekilde. Hayabusa'nın arka planı. Tamam. Arkadaşlar bu Hayabusa, Hanabi, Kagura, Zushin falan bunlar sanırım aynı bölgenin karakterleri. Kahraman haritası var ya, aynı haritanın aynı bölgenin şeysi, karakterleri. O yüzden onların arka planları bu şekilde olacak. Change de onların içerisinde. O zaman Akai falan da vardır. O Baxia aynen. Baxia'nın da arka planı böyle. Sun'ın arka planı bakalım. Sun'la ilgili de bir değişiklik var. Oo. Bu kim? Yi Sun Shin. Akai aynen. Akai'nin olması zaten çok normal. Mobile Legends oyunu MCL mantığını komple değiştiriyor. A'dan Z'ye, giriş ekranlarından, kupa tasarımlarından her şeye kadar arkadaşlar. Öyle böyle.
Baba baba.
Efendim kızım.
Ben kromili tablet kalemi alacağım.
Ama babacığım videodayım, niye videoyu bozuyorsun?
Ya baba alacağım işte.
Babacığım videodan sonra alsan olmuyor mu bir tane?
Hı. Ha şimdi alayım mı ama? Az kaldı zaten. Kromili.
O zaman bari söyle, kanalıma abone olup like atsınlar videoya.
Babamın kanalına abone olun ve like atmayı unutmayın.
Eyvallah. <laughs> Evet canlar, kusura bakmayın. Dediğim gibi burayı Mobile Legends oyunu değiştiriyor. MCL özel çerçeveler ve burada farklı kupalar olacak. MCL'in eşleşme arayüzleri, görselleri, her şey değişiyor. En güzel kısmı ise Mobile Legends oyunu ya direkt geldiğinde ya da sonraki süreçlerde buraya MCL puanı, MCL parası ekleyecek. MCL maçlarına katıldıkça bu paralar, puanlar birikecek. MCL'in kendi mağazasından farklı eşyalar, ödüller alabileceksiniz. İlerleyen günlerde test sunucularına tamamen düşecektir. O zaman tam detaylıca bu kısımları sizlere göstereceğim.
Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Bu videoların devamı gelecek. Yarın çok daha güzel bir videoyla karşınızda olmayı planlıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.